Öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Canım öğretmenim. Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Canım öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Çok seviyorum öğretmenim. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenler günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. İyi, sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seviyorum. Ee, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenleri en güzeli sensin benim güzel öğretmenim. Ilık esen bahar yeli sensin benim güzel öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Her yerde sen öğretmen, öğretmenler günü kutlu olsun.
Seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenler günü kutlu olsun benim canım öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Gülcihan Ağlayan ve bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarız.